Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minişler Korona Virüs tartışması var. Bu bölümü yapıyoruz. Ay, koronavirüs varmış biliyor musunuz? Nereden öğrendin? Haberden öğrendim oğlum. Sen telefondan da mı haber ediyorsun? İzliyorum, sadece televizyondan değil. Çok merak ettim. Sorgulayacağım. Çok gizemlisin. He he he, ben senden daha büyüğüm. Biz burada büyük bir tartışması yapıyoruz. Koronavirüs çok kötü, imdat. Aa, ben yine mi bağıracağım böyle? Ay, özür dilerim, komşu bağırıyor. Özür dilerim, özür dilerim. Peki. Ay, komşu da ne bağırıyor ya? Komşuya söyleme, komşu kızacak şimdi. Diyecek ne yapıyorsunuz siz burada? Bir daha çok bağırmayacağım. Tamam anne, bağırma bir dahakine. Sen filizlerini ne yaptın? Filiz mi? Saçımı ne yaptın? Evet, saçını ne yaptın sen öyle? Hey, saçımı birazcık şöyle uzattım falan. Uzatmamışsın, yükseltmişsin. Evet, öyle yaptım. Arkadaşım gelsene. Geliyorum. Aa, ne konuşuyorsunuz? Saç mı? Hayır, koronavirüs konuşuyorlar kardeşim. Duydum. Koronavirüs ne? Koronavirüs çok kötü bir mikrop savaşıdır. Koronavirüs o kadar kötü ki mikroplarımızın elimize değmesi bile kötü. Onu biliyorum zaten. Öğretmenimiz öğretti. Zaten değil, zaten. Tamam. Biz de oturalım şöyle. Ego. Ne oluyor ya? Aa, kardeşim ağlıyor. Hemen bezini değiştireceğim. Sen bezini değiştir onun. O bezini değiştirirken biraz konuşalım mı? Tabii. Al. Buna mı oturacağım? Buna oturacak gibi değil. Masaya çıkabilirsin. Çıktım. Ne oldu? Bak, böylece görünebiliyorsun kamerada. Aa, merhaba. Koronavirüs kötü bir şey biliyor musunuz? Ülke ülke gidecek bu virüs. Ülkeler bize gelecek, sonra mahvolacağız. Koronavirüsler insanlara geliyor. Koronavirüs bitene kadar beklemeliyiz. Aa, telefonda bir mesaj daha geldi. Bakayım.
<gasps> Çinliler Türkiye'ye geliyor. Çinliler mi? Çinliler kötü mü ya? Yarasa çorbası içmişler. Öyle gelmiş koronavirüs kızım. Anladım. Şimdi koronavirüs öyle bir kötü ki koronavirüsü hiç kimse göremez. Koronavirüs çıplak gözle bakılmaz. Çıplak gözle mi? Mayo giysin. Ne diyorsun ya? Anladım. Tamam. Gözle mayo giyiner mi? <laughs> Kandırdım. Çok komikti. Etkileyici. Düştüm ya. Yeniden başladı. Koronavirüs çok kötü. Koronavirüs çok kötü diyen benim asıl. Oraya ben oturacaktım. Durun durun, koronavirüs daha kötü benden. Ne kötüsü? Sen iyi birisin. Anladık anladık ama artık dostluğumuz bitmiştir arkadaşım. Dostluğumuz yine bitti. Koronavirüs o kadar kötü ki senden daha kötü, senden daha iyi ama sen ondan kötüsün. Çok kötü sanki. Sen artık dostluğumuz bitmiştir. Küstüm. Ben de küstüm. Hı. Evimizden çıkar mısın lütfen? Çıkmam işte. Onlar bana çok kibar davranıyorlar. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. Çık çık. Öf, tamam çıkıyorum. Ben anneme seni söyleyeceğim. <laughs> Kızım ne yapıyorsun? Arkadaşını ağlattın. Ne yapayım anne? O çok kaba davranıyordu. O ucubeye sarılsam banyo tavanını yalarım. Bu ne demek? Kızım, onunla özür dile lütfen. Özür diliyorum. Özür dilemeyeceğim. Özür dile. Dilemeyeceğim. Dile. Koronavirüs ondan daha kötüydü zaten. Hı. Yine tartıştılar işte. Bebek yine yapıyor bunu. <laughs> Ne garip bir şey bu. Ben onu sorgulayacağım. Odama gidiyorum. Sorgulayacağım. Çantanı çıkarsan artık. Ha, tamam çıkarabilirim.
Ay, zor çıktı bu çantada. Biri bana yardım eder mi? Hayır kızım, yardım etmiyoruz. Sen onunla barışana kadar yardım etmeyeceğiz sana. Ayakımı da giyinemiyorum. Bu yaşa gelmişsin, ayakkabını giyemiyorsun. Ve o cübbeye sarılsam banyo tavanını yalarım dedin. Nesi var ki bunun? Gel Mars. Keşke ismimi Mars koymasaydın. Sen çok kaba birisin. Evine çok kötü davranıyorsun. Yani ona. Gerçekten ben mi kabayım yani? Evet dostum, kabasın. Seninle arkadaşlığımız bitti. Benimle de sen de mi? Aa, odandan çıkıyorsun. Tamam, ben de kardeşinin odasına giderim. Ay ne garipti ya. Bu ne biçim mahalle? Mahallemi hiç sevmiyorum. O komşumdan da özür dilemeyeceğim. Banyo tavanını yalayacağım. Sakın yalama. Orayı daha yeni temizledim. Temizlediğini biliyoruz. Ya bence bunlarda bir farklılık var. Sen kedisin, ben aslanım. Bunda bir fark yok. Aslan da bir kedidir. Heh, şapkasını en azından bende. Şapkasını çaldım. Ha ha ha. Mavi de bana yakışıyor. Benim adım da Mavi. <laughs> Hemen şunu takayım, biraz büyük geliyor. Benden büyük boy giyiniyormuş. Kızım özür dile hemen. Özür dilemiyorlar. Özür dilemiyorlar. Kızım, şarkı söylemeyi bırak. Artık bunu anladım. Özür dilemem gerek. Özür dilemek iyi bir şey ama koronavirüs kötü bir şey. Anladım artık. Hemen ondan özür dileyeceğim. Özür dilerim arkadaşım. Özür diledin mi şimdi? Özürünü kabul et. Bir daha onunla dostluğunu bitirme. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.